İmam Ma'rûf el-Kerhî Hazretlerine ait Dünya ve ahiret tasalarına karşı okunacak dua. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Dinimde Allah bana yeter. Dünyamda Allah bana yeter. Gam ve tasa veren şeylere karşı keremi sonsuz Allah bana yeter. Haddini aşıp saldıranlara karşı hilm ve kuvveti nihayetsiz Allah bana yeter. Arkamdan tuzak kuranlara karşı azabı pek şiddetli, kudreti de bütün kudretlerin üstünde olan Allah bana yeter. Ölüm esnasında rahmeti hudutsuz olan Allah bana yeter. Kabir sorgusunda re'feti sonsuz Allah bana yeter. Hesap günü keremi nihayetsiz Allah bana yeter. Mizanda lütufları çok olan Allah bana yeter. Sıratta kudreti namütenahi olan Allah bana yeter. Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim. O, Arş-ı Azim'in Rabbidir.